Dostlarım, bir eşiği geçtik. Artık yapay zeka gelecek değil, bizzat bugün. Geçmişteki teknolojik devrimler kas gücümüzü makinelerle ikame ederken bugün doğrudan beynimizi, yani beyaz yakalı dünyasının kalbi olan o bilişsel kapasiteyi hedef alıyor. Eğer avukatsanız, mühendisseniz, finansçıysanız veya yaratıcı bir iş yapıyorsanız, yıllarca dirsek çürüterek kazandığınız o teorik bilgi artık bir algoritmanın saniyeler içinde işlediği bir veri haline geldi. Peki bu bir son mu? Hayır. Bu bir kariyer rönesansı. Bugün endişenizi nasıl stratejik bir hazırlığa dönüştüreceğinizi konuşacağız. Pek çok çalışan yapay zekayı bir yerine geçme tehdidi olarak görüyor. Oysa bilimsel projeksiyonlar şunu kanıtlıyor. Yapay zeka mesleğinizi tamamen yok etmek yerine o mesleğin içindeki spesifik görevleri dönüştürüyor. Şunu iyi not edin. Gerçek risk işinizin bir yapay zeka tarafından yapılması değil. Gerçek risk işini yapay zeka ile yapan bir meslektaşınızın sizin yerinizi alması. Bu noktada kritik soru şu. Sizin hangi yanınız bir makine ile yarışamaz? Bakın, dönüşüm her yerde aynı değil. Farklı alanlardaki örneklere bakalım. Finans ve muhasebe. Veri girişi yapanlar için tehlike çanları çalıyor. Ancak veriyi stratejik içgörüye çeviren bir mali müşavir yapay zeka ile kapasitesini 10 katına çıkarabilecek. Pazarlama. Standart metin yazarlığı belki bitti. Ama marka hikayesi kurgulayan bir stratejist için yapay zeka devasa bir taslak üretim makinesi. Yazılım. Sadece kod yazan junior roller zorlanacak. Ancak yazılım mimarları yapay zeka sayesinde büyük resmi yönetmeye odaklanacak. Hukuk. Sözleşme yazanlar yerini algoritmalara bırakırken etik yorum yapan ve dava stratejisi kuran hukukçular teknoloji ile en güçlü dönemini yaşayacak. Bu devirde vazgeçilmez olmanın üç yolu var. Birincisi yapay zeka okuryazarlığı. Doğru soruyu soran, yapay zeka asistanını en iyi yöneten kişi olmalısınız. İkincisi hibrit uzmanlık. Derin teorik bilginizi teknoloji ve veri analizi becerileriyle genişletin. Üçüncüsü sosyal beceriler. Empati, kriz yönetimi ve etik yargılama. Bunlar yapay zekanın en zayıf olduğu insan kaleleri. Biz de bu kalelerimizi güçlendirmeliyiz. Peki siz bu dönüşümün tam olarak neresindesiniz? Belirsizlik kaygıyı besler. Bu yüzden tahminleri bir kenara bırakalım. Hemen videonun altında linkini paylaştığım tek sayfalık uygulama ile mesleğinizin otomasyon riskini bilimsel grafiklerle görebilirsiniz. Mevcut birikiminizi hangi yeni alanlara kaydırabileceğinizi de analiz edebilirsiniz ve size özel hazırlanan 4 aşamalı stratejik yol haritasına anında ulaşabileceksiniz.
Ayrıca bu videoda anlattıklarımın daha derinlerine indiğim kapsamlı makaleyi de aykulmaya.com üzerinden okuyabilirsiniz. Onun linkini de yine açıklama kısmına bıraktım. Uygulamayı kullanırken üst bölümden dil seçeneğini Türkçe veya İngilizce olarak değiştirerek kullanabilirsiniz. Analizinizi yapın. Sonuçları ve sorularınızı yorumlarda benimle paylaşın. Hepsini tek tek inceleyeceğim. Ancak şunu da eklemek istiyorum. Eğer tüm bu verilere ve analizlere rağmen "Mehmet, ben hala tam olarak nereden başlayacağımı kestiremiyorum" diyorsanız, profesyonel bir destek almak ve yol haritanızı birlikte netleştirmek için benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Bazen dışarıdan stratejik bir bakış açısı karmaşayı en hızlı çözen anahtardır. Unutmayın, gelecek teknolojiden korkanların değil, teknolojiyi kendi uzmanlığıyla harmanlayanların olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.